Oo, Elif Sinem'in güzellik seti de pek güzel. Güzellik seti pek güzel. O nasıl bir cümleydi ya? Elif hadi gel güzellik setinle oynayalım. Burada yumurtaların ne işi var? Saç kurutma makinesi gerçekten çalışıyor biliyor musunuz çocuklar? Elif Sinem gelsene. Ne yapıyorsun orada?
Efendim.
Koala gibi kanepeye yapışmışsın.
Yerde oynasak olur mu?
Aa, yumurtaların yarısı da burada. Elif Sinem'in böyle küçük küçük yumurtaları var. Bu anne yumurta. Bunlar da yavru yumurta olsun. Ne dersin Elif?
Yerde oynayalım.
Getir bakalım. Yerde değil masada oynayalım.
Anne masa çok dağınık. Yerde oynayalım.
Yerde oynayalım. Tamam, yerde oynayalım. Burada bir tane daha saç kurutma makinemiz var. Ben de bununla sana eşlik edeyim. Al bakalım.
Yok ya yok.
Sen onu aldın da ben bununla eşlik edeceğim.
Gerek yok.
Gerek yok mu? Bir tane de burada makyaj seti var. Bunu da al.
Yok onu koy. Ben alacaklarımı koyayım.
Burada bir sürü hamur var Elif. Bunlar nereden çıktı? Şu yumurtadan çıkan hamurlar mı?
Anne. Hı.
Burada makyaj setim var bir tane daha. Aç bakalım, bunun içi dolu mu? İçi boş mu dolu mu? Çevirerek açıyorsun. İşte bu. Hah, doluymuş, tamam. Getir onu da getir. Güzellik setimize bunu da ekleyelim.
İlk önce kuzuma yapalım. Kuzuma, kuzuma.
Kuzuya ne yapacağız? Perma mı yapacağız?
Evet Ferman.
Perma yapacağız. Kuzumuza bakım zamanı geldi. Me diyor, yapma diyor Elif.
Yapın diyor. Yapalım.
Bak yapma diyor bak.
Yap.
Me yapma.
Yapın.
<laughs>
Yapmamı istiyor musun? Bak kafasını sallıyor.
No diyormuş. <laughs> Evet e, Elif Sinemciğim. E, sen kuzunu yap önce, sonra da elinin saçlarını yapacağız.
Tamam gel otur gel otur.
Dur Eli'yi de alayım geleyim ben.
Canım kuzuma.
Gel bakalım Eli. Elif Sinem saçlarının örgüsünü açtı. Böyle çok güzel bir kız oldu bu. Elif Sinem bu seninle aynı boy mu? Bir kalksana bir bakalım.
Yok yok.
Sen uzun musun bundan? Gel bakayım bir tane. Gel bakalım. Şöyle tutalım. Elif Sinem sen dik dur. Elif Sinem'in burnuna geliyor. Yani Elif Sinem sen biraz daha büyümüşsün.
Hayır şurama geliyor.
Biz bunu aldığımızda Elif Sinem'in şurasına geliyordu arkadaşlar. Şurasına geliyordu.
Yok şurama.
Şu an orana geliyor.
Hayır şurama geliyordu tam da.
Evet işte şu, şu kafana geliyordu. Sen uzamışsın.
Şöyle.
Eli küçük kalmış. Evet gel Elif Sinem'in
Ama topuklu ayakkabıları olmasa benden daha küçüktü.
top, ilk aldığımızdan beri ayakkabılar ayağında zaten.
Topuk.
Da eli ondan şey Sinoş bundan küçük. Sinoş bunun yarısı kadar. Neyse hadi Elif Sinemciğim. E bu oturmuyor.
Olsun koy sen şimdi. Şimdi kuzumu yap.
Düştü. Neyse o öyle yatsın.
Şimdi şimdilik kuzumu yapacağız. Gel otur yere anne.
Hadi oturayım bakalım. Önce önce kuzumuzu yapalım.
Şimdi düzleştirelim.
Kız ne yapıyorsun? Kuzu düzleştirilir mi? O kıvırcık olmak yakışır ona.
O zaman kafa çıkar.
Hadi gel bir tane tarayalım onu.
Anne ben yapacağım.
Yalnız Elif Sinem'in tarağı gerçek tarak gibi. Bakar mısınız çocuklar? Çok güzel. Önce tarıyoruz. Pofidikleştiriyoruz kuzumuzu.
Anne şuraya.
Kuaföre gelen kuzu.
Anne şuraya şey yap.
Bu ne? İpi.
Ha, kesek kesek.
Dikiş ipi mi o? Yumurtalarla ne yapıyoruz?
Yani yok yok keser mi?
Saçına mı kırıyoruz? Bakım mı yapıyoruz? Saç maskesi mi yapıyoruz? Sonra keseriz şimdi. Dur önce videomuzu çekelim.
Aa, bu ne?
Ya anne koy sen.
Bunlar tırnak sticker'ı mı? O zaman bunun tırnaklarına ben yapıştırayım.
Evet evet. Tamam. Yok o saç saçlar.
Ah, bakın arkadaşlar, dur Elif Sinem'i göstereyim. Bu gerçekten sesi de var. Böyle kokusu da aynı, böyle bir hava veriyor. İçinde böyle pervane dönüyor. Şöyle pervaneyi göstereyim. Bakın böyle dönüyor. Aynı zamanda ışıklı ve sesli böyle kurutuyoruz. Gerçekten hava veriyor yani.
Anne dur bir dakika, şimdi tarıyoruz arkadaşlar.
Evet, kuzumuza bakım yapıyoruz. Bayrama hazırlık. Bu bayram onun bayramı çünkü kurban bayramı değil. Paçayı sıyırdı. <laughs> Ruj mu sürüyorsun kuzuya?
<laughs>
<laughs> Kız kara böcük bu. Şunun kafasına bak kız, kara böcük bu. Parfüm sıkalım da mis gibi koksun.
Hayır ben ben biliyorum annem.
Parfümün de çok güzel bu arada. Kesme! Ne yapıyorsun? Uzunları mı kesiyorsun? Kırpıyor musun? Hadi parfüm sıkalım.
Evet anne ben sıkacağım.
Ya hadi tamam.
Sen Sinoş'a yardım edeceksin. Bu küçük oldu.
O zaman gel bakalım. Sinoş değil ki bu, bu Eli.
Bir dakika şimdi.
Hı, kurut kurut kurut. Fönünü çek iyice. Hı. Tamam, kuzumuz hazır. Ne yapıyorsun? Üstüne kart mı takıyorsun?
Yok.
Ne için o?
Bir dakika.
Dur Elif, ben geliyorum bir dakika. Tamam, kuzumuz hazır. Artık geçelim mi bebeğimiz?
Anne bak hayır. Bak böyle kesmek için aldım.
Ha, bu kart onun için. Tamam, hadi parfümünü sıkalım, gönderelim. Sıradakiler bekliyor.
Bu, bunun şimdi şöyle yapalım. Bak bunun üzerine içinde lip balm var.
Tamam.
Şimdi bunun içine bir tane karışım hazırlamıştım ben.
Ne karışımı?
Şimdi, şimdi onu süreceğim.
Aa, krem sürüyor kuzuya. Şey sürüyor. Saç vaksı. <laughs> Olur mu?
Evet tamam, kapatabiliriz.
Parfümünü de sık.
Sıktım ben.
Sıktın mı? İyi, tamam o zaman.
Birazcık da süslendirirsek.
Bunun tırnakları yok. Onu süsleme. Bunun tırnaklarını süsleyelim. Ayakkabılarını süsleyelim. Ayakkabılarına bak şunu.
Bak anne.
Tamam, orası. Ha. Ah, çok güzel oldu Elif. Harika oldu. Hadi bakalım.
Hadi sen burada dur.
Elif, sen bir tane yastık alır mısın şuradan? Yastığı getir anneciğim. Getir şöyle kafasını koyalım. Elinin kafasını koyalım.
Şöyle yapsın.
Dur ben çevireyim şöyle.
Tamam. Şimdi düz mü istiyorsunuz?
Şimdi elinin makyajını ben yapacağım.
Düz mü istiyorsunuz, kıvırcık mı?
Kıvırcık istiyorum.
Ama sizin saçınız kıvırcık.
Önce düzleştirip bir deneyelim.
Tamam.
Elif Sinem onunla düzleştirsin önce saçlarını tek tek. Sonra ben de makyajını yapayım.
Hangi renk makyaj istersiniz Eli Hanım? Mavi istiyormuş.
Bak hayır hayır o tarihi geçmiş. Bunu kullanmalısın anne.
Ama bunda daha çok renk var.
Ama tarihi geçmiş o.
Mavi renk istiyor. Mavi renk istiyor. Bunun tarihi yok ki.
Tarihi yok mu?
Hı hı, tarihi yok.
Ay unuttum, benim kafam gidik de özür dilerim.
Aa, mavi çok güzel oldu.
Tamam, ben de yardım edeyim istiyorsanız.
Siz de bu taraf göz. Ha, siz de o taraf gözüne sür.
Dur bir dakika, alamadım.
Kızım ne yaptın? Kız ne yaptın?
Böyle alınıyor.
Benim makyaj malzemelerim de böyle yapıyor. Çocuklar biliyor musunuz? Böyle deşiliyor resmen. Kızım bak. Bak benimki oldu, seninki olmadı. Sen siliyorsun şu an. Dur.
Siliyor muyum?
Silme. Evet siliyorsun. Ben yaparım makyajını. Dur sen.
Tamam.
Evet, göz makyajı tamam.
Tamam, düzleştirdim. Hanımefendi birazcık da kıvırcık yapıyorum.
Şunun içinde miydi bir tane dudak balmı? Parlatalım dudaklarını. Kı- Maşa mı yapıyorsun şu an? Maşa öyle yapılmaz ki, ben göstereyim mi sana? Telefon tut da göstereyim.
Nasıl?
Sen kamerayı gel şuraya tut. Ben sana öğreteceğim nasıl maşa yapılıyor. Bak tut şöyle. Bak şimdi. Maşayı böyle arasını açıyorsun anneciğim.
Hı hı.
Şuradan saçından bir tutam alıyoruz şöyle. Aldın mı?
Aldım.
Bak şimdi. Bunu böyle içine... Aa, çıktı oyuncağın, dur. Kıvırıyorsun. Sonra bunu takıyorsun. Bak böyle kıvrılıyor.
Tamam.
Böyle bekletiyorsun. Hadi yap bakalım.
Tekrar.
Ben de şunun içindeki ballı lip balm.
Ben yanlış yapmışım.
Bunu açar mısın Elif?
Ben süreyim.
Azıcık alacağım. Azıcık alacağım. Dudağına süreceğim. Parlatacağım dudaklarını. Ha tamam.
Dur birazcık da kızımıza sürelim.
Çok güzel oldu.
Birazcık da kızımıza Bak birazcık da kızımıza sürelim.
Pembeliğini öne çıkardı.
<laughs>
Tamam, çok güzel oldu.
Kapağı nerede?
Tamamdır. Bak ışıl ışıl parladı dudakları. Şimdi sıra geldi. O, ojesine mi? Oje, oje, ger, oje olmasın. Sticker olsun. Tırnak sticker'ı yapalım tırnaklarına. Şöyle tırnaklarına tırnak sticker'ı yapalım. Elif Sinem de maşasına devam ediyor bu arada. Hangi renk istersin? Yine mavi istiyor Elifciğim. Şöyle tırnak sticker'ı. Ah, eli düştü. Eli düşünce elimdeki sticker da düştü. Dur. Şöyle yapalım. Bakın böyle oldu mu? Çok güzel oldu.
Aa kıvırdı.
Gerçekten kıvırdı mı Elif? Şahane durdu değil mi?
Bak şimdi düz bir saçı alıyorum.
Şöyle stickerlarını yapıştırayım tırnaklarının.
Tırnak sticker'ı moda değil mi Elif bu sıralar?
Hı hı.
Tırnaklarına yapıştırdım.
Yaptım.
Nasıl oldu Elif? Güzel olmuş mu tırnakları? Çok güzel olmuş.
Boş harcamasaydım.
Tamamdır. Makyajı da tamam. Elif Sinem saçları hazır mı saçları? Hı, rujunu da sürelim tekrardan üstüne. Bakın kremi sürdük.
Oje.
Ojesini de şu eline de oje sürelim. Bir eli sticker olsun, bir eli oje olsun. Elif Sinem ojesini sürüyor şimdi. Ben şöyle tutayım. Hı. Süpersin Elif. Gel bir tane de ben bir parfüm sıkayım şöyle. Şöyle pıs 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 pıs. Parfümü de tamam. Tam bakım yapıyoruz. Ne yapıyorsun Elif? Kırıklarını mı alıyorsun?
Hı hı.
Heh, böyle saçlarını kurutalım.
Sen kırıklarını al.
Ver ben kırıklarını kağıtsız alabilirim ki. Şöyle. Bu nasıl makas açılmıyor? Kırt kırt kırt. Al, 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 al. Ay Elif sen makas kesmiyor. Olmuyor bu makas. Ben en iyisi tarayayım şöyle güzelce. Ay taranınca çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bakın dur anne. Bak şimdi. Arkadaşlar dur anne bak. Ay, bak şimdi.
Hı, söyle.
Bakın şu saçı görüyor musun? Bakın havaya gidiyor, gördünüz mü?
Evet uçuruyor gerçekten, o pervane hava veriyor. Evet saçını ben taradım. Elif Sinem de güzelce fönünü çekti. Bakın arkadaşlar böyle dalga dalga parlak parlak çok güzel oldu. Gözlüğünü de taktık mı?
Aa, bana bu daha güzeldi.
Elif sana daha çok yakışıyor. Bak bakayım. Buraya bak. Bence de sana daha çok yakışıyor. <laughs> Elif Sinem Hintlilere döndü bu böyle. Hintli kız oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Dur dudağımı yapayım.
Dur. Ben bunu şey yapayım mı Elif? Saçını toplayayım mı bir tane?
Ben toplarım.
Hadi topla bakalım. Burada toka vardı. Nerede? Burada toka. Kırmızı toka var bir de siyah toka var. Hadi toplayalım saçlarını. Hı? Bebeğimizin bakımı tamam. Tamam öyle alacaksın anneciğim. Elif Sinem saç bağlamayı yeni yeni öğrendi ve süper bağlıyor. Bakın şimdi. Hadi bakalım başardı. Başardın Elif Sinem, harikasın. Uy kuzum benim. Kendi saçları ne hale gelmiş hiç haberi yok. <laughs> Canım kızım. Uf ben seni yerim ya. Ha, harika oldu Elif Sinem. Elif sana benzedi bu.
Hadi gidebiliriz.
Hadi gidin. <laughs>